Merhaba. Bugünkü konuma Türkiye'de soranın bile cevabını bilmediği bir sorudan bahsederek başlamak istiyorum. Üstelik çoğumuz bu soruyu duymuşuzdur. Söyleyenimiz yoktur umarım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben filancanın eşiyim. Falanca benim amcam olur. X Y Z partisinin üyesiyim gibi cevaplar da bu soruyu takip eder. Ve ne yazık ki soruyu soran kişi bu cevapları bir kimlik belgesi gibi sunduğunu düşünür ve aslında kim olduğunun farkında bile değildir. Bu açılıştan da anlaşılacağı üzere bugünkü konumuz kim olduğunun farkında mısın? Hadi soruyorum şimdi. Sen kimsin? Kendini hangi verilere dayanarak tanıyor ve tanıtıyorsun? Daha doğrusu bu veriler kendini tanımak ve sevmek için yeterli mi? Ve yine kendini tanıtmak ve sevilmek için de yeterli olacak mı? Kadın olman, erkek olman, belli bir yaşta olup olmaman, zengin, fakir, okumuş ya da cahilliğin, sahip olduğun ev, araba, cep telefonu ya da sosyal medya takipçi sayın senin kendini tanıman için ve tanıtman için yeterli mi? Sen bütün bu bilgilerden mi ibaretsin? Evet, ben senin kim olduğunu biliyorum ve bugün bu konuşmayı da bunun için yapıyorum. Sen kimsin biliyor musun? Geceleri yatağa yattığında, o karanlıkta elini yüzüne kapattığında ne ile baş başa kalıyorsan sen osun. Evet, yanlış duymadın. Gözlerini kapadığında ne ile baş başa kalıyorsan, içinde konuşan, ağlayan, o ürkek çocuk belki de çoğu zaman. Sen osun. Kendini tanı. Geri kalan her şey geçici. Seni tam olarak tanımlamıyor. Ya da bugün sahip olup belki de yarın hiç sahip olmayacağın şeyler. Ama gözünü kapadığında baş başa kaldığın şey sensin. Onu tanı. İnsan çoğu zaman kendini geçici olarak sahip olduğu, çok da kalıcı olmayan değerlerle tanıtmaya bayılıyor. Kendini o zannediyor. Sahip olduklarından ibaret zannediyor. Oysa sahip olduğunuz öz aslında sizi tam olarak anlatan şey. Huzurlu mu, huzursuz mu, mutlu mu, mutsuz mu, kendini seviyor mu? Yoksa o öz sizden nefret mi ediyor? Bedeniniz diye bildiğiniz şey baş başa kaldığınız şeyle barışık mı? Önemli olan bu.
İşte bu yüzden belki de sen benim kim olduğumu biliyor musun sorusunun cevabı ben iyi bir insanım, ben mutlu bir insanım, ben sevmeyi ve sevilmeyi bilen bir insanım, kendimle barışık bir insanım olmalı. Çünkü kalıcı olan değerler bunlar. Sizi siz yapan değerler bunlar. Bunları söyleyebiliyorsanız eğer gerçekten kendinizi tanımış, kendinizle barışmış ve kendini seven bir insan olarak yaşamınızı sürüyorsunuz demektir. İnanın bana, insanın kendisini sevmesi ego diye bahsettiğimiz şey değil. İnsanın kendisini sevmesi baş başa kaldığı o özle barışık olması demektir. Onu affetmiş, onaylıyor ve seviyor olması demektir. Kırıldığı, üzüldüğü anlarda onunla iletişim kurabiliyor olması demektir. Böyle insanlar ancak dünyayı daha güzel bir hale getirecek. Yoksa aldığınız diplomalar, sahip olduğunuz maddi değerler, bunların hepsi öldüğünüzde geride bıraktığınız şeyler olarak kalacak. Şimdi size bir egzersizden söz etmek istiyorum. Benim zaman zaman uyguladığım danışanlarıma da kendime de bir egzersiz bu. Çok değerli bir egzersiz. Bu konuda lütfen içten ve tarafsız olmaya bakın. Yani egonuzu susturarak düşünmeye çalışın. Çünkü bazı şeyleri fark etmenize de yol açacak. Egzersiz şu. Diyelim ki Allah gecinden versin, vefat ettiniz ve Tanrı size bir şans verdi. Git cenaze töreninde dolaş. Kimse seni görmeyecek ama sen herkesi görecek ve işiteceksin. Ve cenaze töreninize katıldınız. Orada bir kalabalık, bir grup insan sizi son yolculuğunuza uğurluyor. İşte burada egzersiz başlıyor. Orada gördükleriniz, sevdiğiniz insanlar, sizi seven insanlar, hayatınızı bir arada geçirdiğiniz dostlarınız, arkadaşlarınız, aileniz. Sizin hakkınızda ne konuşsun isterdiniz? Evet, yanlış duymadınız. Aralarda dolaşıyorsunuz. Orada sizin hakkınızda konuşuyorlar. Ne söylemelerini isterdiniz? İnanın hiçbir cenaze töreninde şu konuşulmuyor. Ya ne güzel arabası vardı. Vay çok da güzel evi vardı. Bunlar konuşulmuyor. Sahip olduğunuz para, mal, mülk konuşulmuyor. İnanın o cenaze törenine sosyal medya takipçilerinizin çoğu da gelmeyecek. Onun yerine neler konuşulsaydı? Mesela şu konuşulabilirdi. Çok iyi yürekli bir insandı. Sevgi doluydu. İnsanlara çok saygılıydı. Girdiği her ortama mutluluk katardı. Çok güzel anılar bıraktı. Ve bunun gibi şeyler. Düşünün, kendi açınızdan düşünün. Bunların dışında başka ne söylenmeli ki bir insan hakkında?
Peki bugün hayatta olduğunuza göre ve Allah gecinden versin böyle bir tören gelecekte bir zamanda olacağına göre bugünden yarına siz kendi adınıza neler duymak istiyorsanız o törende hadi kolları sıvayın ve o yönde adımlar atmaya başlayın. Sizinle ilgili neler söylenmesini istiyorsanız bugünden o güne yatırım yapın. Bunu severek, sevilerek, insanlara yardım ederek, mutlu bir insan olmak üzere hayatınızı kurarak, baş başa kaldığınız özünüzle barış içinde yaşayarak, ona güzel sözler söyleyerek başlayabilirsiniz. Sevilmek için sevmek gerekiyor. Önce sevmeyi öğrenin ve ilk önce kendinizi sevin, onunla barışık olun. Bir egzersiz daha. Her sabah aynada gözlerinizin içine bakarak gülümseyin. Gözlerinin içine baktığınız görüntünüze güzel şeyler söyleyin. Onunla barışık olun. Onu destekleyin. Affedemediğiniz kendinizle ilgili her ne varsa affedin. Çünkü siz hatalarla büyüyorsunuz. Bunların hiçbiri kendinizi sevmemeniz için geçerli bir neden değil. Dış görünüşünüzün çok güzel olması, harika bir burnunuz olması, çok güzel saçlarınız, şahane gözleriniz olması kendinizi sevmek için yeterli değil. Eğer sadece bunları severek kendinizi değerlendiriyorsanız işte o zaman bu ego oluyor. Önemli olan özünüzü beslemeniz, onu büyütmeniz ve onu sevmeniz. Sevgi dolu bir insan olduğunuzda da inanın vefat etmenize bile gerek yok. Bugünden yarına hakkınızda hep güzel şeyler söylenecek. Geldiğinizde saçtığınız pozitif enerjinin ne kadar mutluluk verici olduğu söylenecek ve siz bunlarla besleneceksiniz. Bunlarla çok daha olgun ve mutlu bir insan olmayı deneyimleyeceksiniz. Onun için de bugünden yarına bakalım ileride hakkınızda söylenmesini istediğiniz şeyler ne ve onunla ilgili neler yapabilirsiniz? Evet, bugünkü konumuz sen kimsindi? Gene sözlerime bir şiirimle veda etmek istiyorum. Çok kısa bir şiir, Gri Yazgı. Çıkmaz sokağına katran barikatlar kurmuş hayat. Ölüm beyaz giysin diye siyahı yıkıyorum ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.